Merhaba sevgili anne adayları ve sevgili anneler. Bugün sizler için BİM'den aldığımız biberon ısı koruyucuyu deneyeceğiz. Aslında birçok sitede satılmakta ama biz çok uygun fiyata aldık. Bu haftaki indirime özeldi. Yaklaşık 15 TL'ye, hatta 15 TL bile değil, hani 14 TL 50 kuruşa aldık. Peki ne kadar ısıyı koruyabiliyor? Onun için sizlerle test yapacağız. Yaklaşık hani yarım saat aralıklarla bir ölçüm yaparaktan hani dışarı çıktığımız zaman biberonun içindeki mamayı ya da sütü ne kadar aynı derecede muhafaza edebiliyor, onu birlikte test etmiş olacağız. Bunun için öncelikle eşime söz hakkı veriyorum.
Markası Starcom, biberon şişe ve ısı koruyucu diye geçiyor.
Önce.
Bunu USB üzerinden herhangi bir cihazla, bilgisayardan, powerbank'ten, adaptör gibi DC 5 volt USB portu olan tüm girişlerden kullanabiliyoruz. Maksimum sıcaklık değeri 50-60 dereceymiş. Isıyı sabit tutabilmek için termostat mevcutmuş. 50-60 dereceye geldiğinde ısıyı otomatikman kesiyor. Enerjisini kesiyor. Orada tutuyor. Yani aşırı bir ısınmaya veya plastin veya içindeki diğer ürünün yanmasına sebep olmamak için dıştan verilen ısıyı 50-60 derece tutuyor. Soğukları ısıtıyor, sıcakları ise sabit değerde tutmaya yarıyor. Birçok kişi bardak çapında uygundur. Ürünü bir açalım, içinden neler çıkıyor ona bir bakalım.
Bu hani biz seyahat esnasında çantaya atıp o şekilde hani kolaylıkla bir yerden bir yere götürebiliriz mamaları ya da sütleri.
Aynı zamanda araçların çakmaklık girişlerinden aldığımız o telefon şarj etmek için kullandığımız 5 volttan da bu şekilde bağlayabiliriz. Hani araçla seyahat yapıldığı anda böyle bir ürün uzun süre tutabiliyor.
Evet, olur. Ya da şey yapabiliriz. Gece yatmadan önce mamayı hazırlayıp başucumuza bırakıp gece bebeği besleyebiliriz. O da pratik olabilir. O şekilde de kullanılabilir.
Evet, içinden bir adet USB kablosu çıkıyor. Bildiğimiz standart USB Type-A.
Uzunluğu ideal mi acaba?
Uzunluğu bakalım uzunluğuna.
O da önemli çünkü. Bakalım. Gayet kullanışlı. Hani yarım bir metre.
Evet, yaklaşık 1 metre boyunda bir kablosu mevcut. Bu ürün 2.1 amper çekiyor. Bu yüzden kablosu biraz diğer telefon şarj kablolarına göre biraz daha kalın bir seviyede. Powerbanklerinizin de 5 volt 2 amper çıkışı olan gözlerine takmayı dikkat özen gösterirsek daha iyi sürede sonuç alabiliyoruz.
Başka ne çıkıyor?
Başka diğer ürünse ısı koruyucu pedi.
Isıtıcı pedi.
Şurasından bir girişi mevcut. Kablosunu buradan takabiliyoruz.
Herhangi bir düğmesi, bir şey yok.
Herhangi bir şey yok.
Direkt takıp çalıştırabiliyoruz.
Işık, evet, çalıştırabiliyoruz. Yani şurada bir fermuar var. Bu fermuar sayesinde işte daha geniş ağza sahip ürünleri koymakta kolaylık olsun diye böyle bir fermuar koymuşlar. Şurada da tutma sapı var. Bir yere takılabiliyor.
Ya da
Aracın mesela aracınızın, evet, bebek arabası, aracınızın bir tarafı olur, o tarafa takabiliyorsunuz.
bebek arabasına takılabilir.
Böyle bir ürün kullanabiliyor.
Çantaya da olabilir aslında.
Şimdi elimizdeki Mamojo'nun bir biberonun var. Bunun içinde bir su koyduk. Sıcaklık seviyesi var.
37 derece gibi koyduk. Bakalım. Yine biz öncesinde ölçümünü yapalım da.
Evet, şu an tamam, bir sıcaklığına bakalım.
Yaklaşık ne kadar? Bakalım onu muhafaza edebilecek mi? O süre zarfında biz hazırlayabiliriz.
Bu ürünün evet giriş yerinden normal USB girişimizi yapıyoruz. Burada da powerbank'imizin 2.2 amper çıkış sağlayacak gözüne bu ürünü takabiliyoruz bu şekilde.
Ve hemen aktifleşiyor zaten herhalde.
Evet, şu an %77 şarjı bulunuyor. Yarım saatte bir biz ısı değerini ölçerken aynı zamanda ne kadar enerji tüketim sağlıyor, bunu da görmek için üzerinde bir şarj göstergesi olan bir powerbank kullanıyoruz. Bu şekilde kaç dereceymiş su?
Şu an 36 oldu. Birazcık daha bekleyelim. Tam sıcaklığı ölçelim ki doğru sonuç elde edelim bakalım. 36 oldu. Ya da düşmüş de olabilir ya. Biz hani bakalım. Evet, 36 şu anda.
Tamam, 36 dereceye baz alaraktan kronometremiz de burada bu şekilde ürünümüzü test etmiş olacağız. Kapatalım kapağını. Şu şekilde içine yerleştirebiliyoruz. Şöyle zaten hissedersen sıcaklığını dışarıya vermeye başladı.
Ay, hemen hissediliyor. Hemen başladı.
Şöyle kapatıyoruz.
Ağzı açık yalnız.
Çünkü hani bizim biberon takmadık buraya. Başlığını taksak bu rahat dışarıda durabilsin diye böyle bir şey yapmışlar, çözüm bulmuşlar. Bu şekilde koyuyoruz ürünümüzü. Kronometremizle başlatalım.
Aynen başlatalım.
Şu şekilde başlatıyoruz.
Bakalım yarım saat sonra ne kadar enerji tüketip tüketmediğini de görebiliriz herhalde.
Evet. Şu an %77 seviyesinde powerbank'imizin enerji seviyesi %77.
Yani tam
Bu 20.000 miliamperlik bir powerbank. %77 değerde testimizi başlattık.
yarım saat sonra görüşürüz.
İlk yarım saat süremizi doldurduk. İlk yarım saatte şarj oranımız %72 seviyesine geriledi. Yani ilk başta %77 idi. %5'lik bir kaybımız oldu. Biz bunu 20.000 miliamper powerbank'te yapıyoruz. Yani 20.000 miliamperlik bir powerbank'e sahipseniz %5'lik bir yarım saatte %5'lik bir kayıpla sütünüzü ya da mamanızı ısısını muhafaza edebilirsiniz. Şimdi sıcaklık ısı derecesi derece olarak kaç derecede onu bir bakalım.
Evet, bakalım.
Şöyle açıyorum ağzını.
Buradan kapağını, evet, kapağını açıyorum.
Tamamen çıkartmamıza gerek yok. Zaten nasılsa ölçümüz devam edecek.
Evet. Şu şekilde
Tamam. İçeride biraz dursun.
şöyle koyuyorum.
Yani o zaman %5 kayıpla ben dışarıya çıktığım zaman beni uzun süre idare edebilir diyebilirim.
Evet, aynı şekilde
Hani yaklaşık mesela 3 saat, 3 saat dışarıda kalacak olsam %30 kadar bir enerji harcayacak.
%30.
Daha powerbank'imin yarısı bile değil.
Aslına bakıldığında tamamen bir telefon kadar bir enerji tüketiyor. Yani bir dolum şarj süresi kadar bir şey oluyor. Şu an sıcaklık 38.3 derece.
Yani ısıyı korumakla kalmamış, bir de artmış.
38,5 daha artıyor. Aynen.
Çok çok güzel.
Biraz daha sıcaklığı artıyor.
Biz 36 ile başlamıştık.
36 ile başlamıştık. Şu an 39 dereceyi gördü mesela. 39 dereceyi gördü. Şuradan baktığında sıcaklık zaten elinde hissedilebiliyor.
Evet.
Yani güzel bir ürün.
Daha da
Şöyle bir güzel bir ürün. Gece mesela bebeği beslemen gerektiğinde mamasını önceden hazırlarsın, koyarsın kenara.
yani.
Sonra ne yaparsın? İşte takarsın powerbank'ini falan. İşte mama zamanı geldiğinde direkt bunun içinden aç, fermuarını çıkartıp, ürünü çıkartıp hemen bebeğe verebilirsin.
Evet, daha yükselmiyor sanırım.
Güzel. Evet, 39 derecede, evet.
Aynen. Bakalım, bak gösterebiliriz yakından, daha yakından net.
39 derecede kaldı. Yani asıl amacı ısıtmaktan ziyade ısıyı muhafaza etmek. Tamamen görevi bu. Şimdi
Ama yine de 3 derece yükselmiş.
tabii 3 derece yükselmiş ama hani asıl tamamen yani burada zaten diyor ki yani ısıyı muhafaza etme, ısı koruyucu olarak satılıyor ürünümüz.
Şöyle görülebilirse belki.
Şey bakımından bakıldığında koruma bakımından çok güzel koruma sağlıyor bence.
Daha uzun sürede deneyelim bakalım.
Bir saatlik bir sürede deneyelim.
Bir nasıl olacak?
Çalışmaya devam ediyor. Yine fermuarını kapatalım ürünün.
Bakalım 1 saatte ısı kaybı olacak mı?
Evet.
Muhafaza edebilecek mi acaba?
Evet, yine ben sıfırlayaraktan tekrar bir saatlik bir süre başlatıyorum.
Evet, 1 saatlik denememizin sonuna geldik. Bakalım ısı kaybımız olmuş mu? Hemen.
Bir saatlik sonundaki kaybımızı ölçelim. Ya da artışımız ne kadar olmuş ona da bakalım.
Evet, o da olabilir.
Evet, bakalım. Açıyoruz.
Enerji kaybımız nasıl oldu bu süre zarfında?
Şöyle %52'ye düşmüş. 1,5 saat, yani olayın ilk başından itibaren %77 idi. Yani bakıldığında %25'lik bir kaybımız oldu. Şimdi bu powerbank'in şeyle de alakalı, ömrüyle alakalı. Yani daha önce kullanılmış bir powerbank ise %25. Yani bu stabil oranla artmıyor.
Ya ama o da çok
Yani 1,5 saat az bir süre değil.
minimal bir şey değişiklik olur. Ya o kadar fark etmez aslında ama
Evet. Evet, bakalım sıcaklığımız şu anda 45 derecelere yaklaştı. 45 dereceye yakın çıkıyor.
Evet, hala artıyor.
Evet.
Birazcık daha ekran.
Şöyle göstereyim. 45 derece geçti. 45 derece gösteriyor.
Biz 36 dereceyle başlamıştık.
Evet.
1,5 saat sonra 45 dereceyi gördü.
Evet. Yani şöyle, bu sıcaklık kutunun üzerinde yazdığı bilgiye göre 50 derecelere kadar çıkacağından bahsediyor. Yani ondan sonra termostat kendini otomatik kapatacağını söylüyor.
Evet.
50 derece bir bebek için kullanılabilir sıcaklık değil diyebiliyorum ben.
Evet.
Yani bunun bebek için kullanılabilir sıcaklık derecesinin 37 derece mi olması gerekiyor?
İşte o yüzden hani aslında çok da memnun kalmadım. Hani normal diğer mama hazırlayacaksak falan kullanılabilir ama hazır var olan bir mesela 37 derecelik bir mama ısısını bana 50-60 dereceye kadar yükseltecekse ben bunu bir de bir tur soğutmakla uğraşacağım. Bir tur soğumasını bekleyeceğim. Hani aslında o yönden de çok kullanışlı bulamadım açıkçası. İlk başta çok fazla umudum vardı. Hani ben sadece 37 derece ise 37 dereceyi muhafaza edecek diye bekliyordum. Hani hemen hiç beklemek istemiyordum açıkçası. Şimdi 50-60 dereceyi görürse bir de soğutmak için bekleyeceğim diye bir soru işareti kaldı aklımda şahsen.
Tabii o bakımdan düşünürse bekleyecek, soğutmak için bekletilmesi gerekiyor. Ama şöyle bir durum var. Dediğim gibi uzun yolculuklara çıkıldığında sıcak suyu her yerden bulamayacağın için böyle bir şeyin içine koyup uzun süreler muhafaza edip kullanacağın zaman çıkartıp biraz bekledikten sonra kullanabilirsin.
İşte aynen. İşte mama hazırlığı sırasında o mamadaki soğukla beraber karışınca vesaire bir açıldığı zaman karışım esnasında da bir ısı kaybolacaktır. Anca o şekilde artık kullanılabilir diye düşünüyorum.
Evet, yani o bakımdan kullanılabilir. Yani genel olarak fiyat bakımından, fiyat performans oranı olarak ürün başarılı duruyor açıkçası.
Evet. Tabii canım, o 15 TL'ye karşılık olarak fazla başarılı.
Evet, yani bazı satış sitelerinde 70-80 liraya kadar fiyatları çıkıyor.
<laughs>
Yani 70-80 liralık bir ürün mü açıkçası onu bilemiyoruz ama hani bir 15 TL'ye bakıldığında çok performansı iyi bir ürün diyebiliriz.
Ya evet. Yani sıcak suyu muhafaza etmek amaçlı termos alıyor genelde anneler. Hani onların fiyatının yanında 15 lira hiçbir şey değil.
Tabii.
Bir de onun verdiği bir ağırlık var. Sonuçta onların da aynı çeliğin verdiği ağırlık oluyor.
Evet, taşıman gerekiyor. Ekstra biberon taşıman gerekiyor.
Yani bu çok hafif, yer kaplamıyor.
Evet.
Ha işte bir tek powerbank taşımak zorunda kalıyor insan.
Evet, 45 derecede kaldı mesela şu anda. 45 derecede çıkan sıcaklığı bu. 1,5 saatin sonunda.
36 dereceden 45 dereceye çıktı.
Evet.
Yani ben o zaman yani maksimum yani 3 saatte bekletirsem o zaman gerçekten 60 dereceye falan ulaşacak demektir bu.
Yani zaten dediği gibi üzerinde de o şekilde yazıyor.
50-60 derece zaten ya bir yarım saat daha beklese kesin 50 derece olacak.
50-60 derece arasında kalacaktır. Ondan sonra durağanlaşacaktır. Yani 50'den sonra, 55'ten sonra bir ekstra bir çok çok artım göstermeyecek. Yani kaynatmayacak en azından. Öyle bir sıcaklığa çıkmayacak. Ondan sonra sabit kalacak. O şekilde düşünülebilir.
Tamam. Bizim deneyimlerimiz bu şekildeydi.
Evet.
Ya hani kullanım şekline göre avantajları da var, dezavantajları da var. Artık hani sizin nasıl kolayınıza gelirse, yaşam şekliniz ya da bebeğinizin beslenme şekli nasılsa ona uygun şekilde kendi yaşamınıza adapte edebilirsiniz. Eğer farklı sorularınız varsa, aklınıza takılan sorularınız varsa bize yorum yapabilirsiniz. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Sağlıcakla kalın. Teşekkürler.